Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Clash Royale oynuyorum. Kupa kasmaya çalışacağım. Burada böyle destem var. Ya oğlum, bu telefon harbi bozuk ya. Zaten küçücük ekranı var. Evet, böyle bir destem var benim. Main destem. Hadi o zaman ilk maçımıza geçelim hadi. Hadi. Evet, girdik. Murillo geldi. Messi klanından. Biraz yavaş bir amına kodumun çocuğu. Bu ne amına koyayım? Ne kadar yeteneksizsin. Senin Allah belanı vermesin. Versin lan amına koyayım. Maç başında 3 tane kart attı ama amına yolunu sikerim şimdi bak. Ya kartları da yüksek seviye ya. Allah belanı versin senin ya. Oğlum şu iskeletleri vurursanız ya. Mal mısınız siz? Lan. Oğlum bak. Senin ananı sikerim bak çocuk. Çocuk diyorum da gerçi ben de 15'im yani şimdi. Ya oğlum bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kanka bu oyun yetenek istemiyor işte, anladın mı ya? Bizim gibi yeteneklileri kabullenemiyor bu oyun. Bu arada ben az önce oynadım normalde, mikrofon kapalıymış. İki maç atmıştım. O kadar konuştum konuştum, her şey boşa gitmiş ama. Ha, şimdi yine mi gelecek yoksa Hog Rider? Ana kuleyi de açamadık. Ana kuleyi açsak yine bir rahatlama olacak üstümüzde de. Onu da öldür. Hele şükür. Ona vur. Vur ona vur. Aman evladı vur. Geliyor, hazır mısınız? Niye ıslık çaldım ya. Geliyor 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 geliyor. Gelmedi. Evet, şöyle Goblin atalım o zaman. Gelsin artık. Gelmeyecek herhalde. Şöyle tomruk atalım. Şöyle binici. Binici destek, binici destek, binici destek. Ama şimdi gelecek biliyor musun? Şimdi ben bu tam prens attım ama evet, senin Allah belanı vermesin senin. Ne yapabilirim ki buna? Ne yapabilirim ki? Sen ne kadar iyi oynarsan oyna, karşına bir orospu evladı gelince böyle çaresiz kalıyorsun. Evet. Ben az önceki videoyu çektim. Bir maç kazandım, bir maç da kaybettim. Bir maç kaybedip sonra kazandım aslında. Konuşamıyorum bile. Konuşmama izin vermiyor. O kadar hızlı atıyor ki. O kadar hızlı çeviriyor ki amına kodumun pezevenge.
Pezevenk. Azerice'de. Sen öleceksin zaten. Sizi şöyle yollamak istiyorum. Belki bir bok yaparsanız bir bok becerirsiniz. Tabii ki de beceremeyeceksiniz. Zaten Tesla da gelir. Oha amına koyayım. Oha. Oha ya. Kanka böyle bir şey olamaz ya. Ananın avradı. Abi de emoji mi atıyorsun? Senin anan Ben gün içinde bu yavşaklarla fazla uğraşıyorum yani. Sanki öyle gibi. Öf. Ben de yapmak istiyorum. Ben de yapacaktım da işte yaptırtmıyorlar. <laughs> Ben yapamıyorum. Bana izin yok. Yok. Böyle tomruk. Şöyle birinci alevi elimde tutacağım. Alevi. Evet. Oha minimum. Oha minimum kardeş. Ne yapıyorsun la? <laughs> Şöyle prens. Prens zaten onu eritecek. Bir de şöyle yapacağız. Allah'tan kule vurmadı diyecektim. Onu da yaptı. Am çullaması. Alma lan topumu. İstemiyorum. <laughs> Geri zekalı gay. Gay'in önde gideni. Ohohoho. İyi ki topumu korumuşum. Sen onunla ne yapmayı düşünüyorsun şimdi? Ata mı çıkacaksın? Ata mı çıkacaksın? <laughs> Sıyırdık. Kafayı sıyırdık. Bunun megası evrim nedir bence? Geri zekalı. <laughs> Evrim değilmiş bu arada. Oğlum ya salak gibi aslında atmasam mıydım? İksirim bitti çünkü. Keşke ortadan atmasaydım. Çünkü şu gelen şeyler çok sıkıntı oluşturdular şu an bana. Prensim geri döneydin be. Gel gel şarjdan da vur. <laughs> Etki etmez ki. O adamın kalkanı var. O adam Polonyalı. Sen vur. Sana izin verdim hadi. Hadi bu seferlik hadi. Hadi la. La hadi la. La bir kere vur la. <laughs> Nereden vurmuş bu lavuk? Soldan mı vurdu? O ölümsüz. Niye mega şövalye attın ki? Bu kadar no skill misin cidden? Şöyle yapalım. Yarasalar geberi versin. O da gidecek alacak zaten orayı bir vuruşta. Evet. Oğlum alaydın la. La bizimki niye şarjlanmıyor da? La hadi da. Malsın ama sen. Ben de ayırmadım tabi, orası da öyle. Şu mızraklı bisiklet ordusu atacağım arkadaşlar. Evet.
Şöyle yapacağım. Ben niye hala kuleyi almıyorum bu arada ya? <laughs> Delirdik. <laughs> Saate bak, saate, saate, saate bak. Hadi görüşürüz.